Merhaba arkadaşlar. Videolarımızın altına şöyle bir yorum yazılmış. Teşekkür ederim sizlerden gelen yorumlara da. Abi ben Pet Shop'tan muhabbet kuşu aldım. Çift aldım diyelim hadi. Benim muhabbet kuşum ne zaman yumurta? Arkadaşlar bizler şunun garantisini kesinlikle veremeyiz. Muhabbet kuşunuz şu tarihte yumurtlar, şu saatte yumurtlar diyemeyiz. Sadece bizler sizlere yol gösterebiliriz. Bu yolumuz da şudur. Muhabbet kuşunu eğer Pet Shop'tan çift olarak aldıysanız muhabbet kuşunu gözlemleyin. Muhabbet kuşumuzu aldık. Pet Shop'tan getirdik. Çift. Öncelikle anlaşmasına bakınız. Ağızdan ağza yem kusuyorlar mı? Ensesini, gagasını, kendilerini kaşıyorlar mı? Bunlara dikkat ediniz. Ve aynı tüneyi sıklıkla paylaşıyorlar mı? Aynı tüneyi sıklıkla paylaşıyorlarsa, ağızdan ağza yem kusuyorlarsa, birbirlerine kur yapıyorlarsa, birbirlerinin üstüne çıkmaya çalışıyorlarsa bu muhabbet kuşlarından yumurta alabilirsiniz. Peki nasıl ve neler yapacağız? Muhabbet kuşunu öncelikle Pet Shop'tan aldık. Getirdik evimize. Sessiz üretim yapacaksanız sessiz bir ortama koyuyoruz ve 2 hafta o ortama alışmasına gayret ediyoruz. 2 hafta alıştıktan sonra muhabbet kuşumuzun yuvalığını takıyoruz. Yuvalığını taktıktan sonra zaten yuvalığını takmanızın amacı şu. Muhabbet kuşu artık ağızdan ağza yem kusuyorlardır. Birbirlerine kur yapıyorlardır. Birbirlerine kaşıyorlardır. Aynı tüneyi sıklıkla paylaşıyorlardır. Pek fazla kavga etmiyorlardır. Ve çiftleşme arzuları geldiği için ikinci haftanın veya üçüncü haftanın sonunda muhabbet kuşumuzun yuvalığını takarız. Peki muhabbet kuşumuzun yuvalığını taktıktan sonra neye gözlemleyeceğiz? Yuvalığı inceliyorlar mı? Bu da 3 hafta ile 1 ay sürebilir. Bazen 2 ay sürebilir. Benim muhabbet kuşlarım, şuradaki görmüş olduğunuz muhabbet kuşları 1 yıl sonra yavru yumurtlayıp yavru almaya başladım ben. Bu muhabbet kuşlarının sebebi de şu: ortama çabuk alışmıyorlar, işte yuvayı beğenmiyorlar, tekrar bir yuva getiriyoruz, onu istemiyorlar. Ben muhabbet kuşlarımın çiftlerinin yuvaya alışmalarını şu şekilde sağladım. Ara ara içerisine daldarı koydum ben. Öylelikle yani yuvaya alıştılar. Tam böyle yuvanın deliğinin ön kısmına daldarıyı koydum ki oradan daldarıyı yerken yuvayı görsün, yuvayı inceleyip yuvanın içine girsin diye. Bu şekilde yuvaya alıştırdım ben. Yuvaya alıştıktan sonra muhabbet kuşlarınız eğer çiftleştiyse ben her zaman şunu söylerim.
Bir muhabbet kuşu çiftleştikten 30 ile 45 gün sonra yumurtlar. Normalde 12. gününde yumurtasını bırakır yuvaya. Ama bazen bu tek çiftleşme olduğu için olmuyor. Uzun sürüyor. Muhabbet kuşunun azami son yumurtayı bırakana kadar çiftleşmesi gerekiyor. Çünkü son yumurtayı bırakana kadar döllenmiş yumurta oluyor bu. Eğer çiftleşme olmaz, muhabbet kuşu yumurtlar, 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 onlar dölsüz yumurta olur. Yani muhabbet kuşunun erkeğe ihtiyacı var. Yumurtlamış olan bir sürü dişi kuşumuz var ama erkeğe yok. Onlar bir işe yaramaz. Bizim muhabbet kuşlarımızın yumurtalarından yavru almamız için mutlaka mutlaka muhabbet kuşlarının erkeği muhabbet kuşu, dişi muhabbet kuşuyla çiftleşip yumurtaların döllenmiş olması lazımdır. Yumurtalar döllendi diyelim. Yuvaya son yumurtayı da bıraktı. Diyelim ki 6 tane yumurtayı bıraktı. Biz muhabbet kuşunu rahatsız etmeden her yumurtaya bir çizik atıyoruz. Birinci yumurtaya bir çizik, ikinci yumurtaya iki çizik, altıncı yumurtaya altı çizik ve tarihlerini mutlaka yazıyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tarihleri de var. Tarihlerini yazıyoruz ki sebebimiz şu. Bir çizik attığımız yumurtayı bugün diyelim ki ayın 1'i 1 Mayıs. 7 Mayıs'ta biz bir çizikli olan yumurtayı kontrol edeceğiz. Eğer pembeleşmiş bir renk varsa, içerisinde damarlar varsa bu yumurta dolu yumurtadır ve bu yumurta kafeste kalacak. İkinci çizik attığımız yumurta diyelim ki 2 Mayıs'ta yumurtladı. Onu da 8 Mayıs'ta kontrol edeceğiz. 8 Mayıs'ta kontrol ettik. Evet, o yumurtada da bir pembeleşme var. Damarlar varsa o yumurtayı da ayıracağız. Diyelim ki 3. yumurtaya 3 çizik attık. Ayın 3'ünde yumurtladı. Bunu ayın 10'unda kontrol edeceğiz. 9'unda kontrol edeceğiz. 9'unda kontrol ettik diyelim. Pembeleşme yok. Damarlanma yok. O yumurtayı orada tutmayacağız arkadaşlar. O yumurtayı atacağız. Çünkü boşu boşuna annenin fazla yumurtaya yatmasını önlemiş olacağız ve annenin kendi bünyesinin sıcaklığı bütün yumurtaları kapsayacak şekilde durmasını sağlamak olacaktır ve sağlıklı bir şekilde yumurtalarımızdan yavrular 18 ile 20 gün arasında çıkar. Her çıkan yavruya da anne rahat bir şekilde bakar. Ben her zaman şunu söylerim. Muhabbet kuşu yuvalığa yumurtayı bıraktığı andan itibaren kafesimize yumurta mamasını koyuyoruz. Yemese dahi koyuyoruz. Kışın 2 gün arayla kafesimize koyuyoruz. Yazın ise her gün. Gün aşırı, yani her gün taze yumurta maması koyuyoruz. Yumurta mamasının kafeste durma süresi 8 saattir. 8 saatten sonra yumurta maması durursa içerisinde bakteri olur, işte farklı enformasyonlara uğrar. Çünkü bebek bisküvisiyle yumurta enformasyona uğruyor. İşte bazen havuç koyuyoruz, bazen bal koyuyoruz, bazen muhabbet kuşumuz daha kızışsın diye keçi boynuzu pekmezi döküyoruz. İçerisine Muhabbet kuşumuz sakinleşsin diye Hint keneviri tohumu koyuyoruz. Yani bunlara dikkat edin. Muhabbet kuşunun yumurtasını koyduktan sonra 8 saat durması gerekli. Sürekli kontrol ediyorsanız 8 saat. Sürekli kontrol edemiyorsanız bir gün durursa ertesi gün çıkartmanız gerekiyor. Taze yumurta koymanız gerekiyor. Buna dikkat ederseniz sağlıklı bir şekilde üretim yaparsınız. Sağlıklı bir şekilde yavru alırsınız ve pek fazla strese girmezsiniz. Sabırlı olursunuz. Benim her zaman tavsiyem şudur. Muhabbet kuşu üretimi zordur. Sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Sabırlı olursanız hızlı bir şekilde sağlıklı yavrular alırsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol yavrular, sağlıklı üretimler, sağlıklı yavrular. Teşekkürler.